İşleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz her T Y T sınavında bir tane bu şekilde soru sınavda gelir. Tabii ben biraz zor seçtim. E, devir ondalık sayıyı da göstermek istedim. E, böyle de gelebilir sonuçta olabilir gençler ama gelin şey başta anlatalım. Şimdi arkadaşlar devirli ondalık sayıda neydi arkadaşlarım? Sayıyı aynen yazıyorduk. Devretmeyen kısmı yani ikiyi çıkartıyorduk. Devreden kadar dokuzu yazdım. Devretmeyen kadar sağ tarafta yani virgülün sağında sıfırı yazdım. Artı. Ha bu arada gençler öncelik her zaman neydi? Öncelik her zaman parantezin içiydi. Onu demeyi unuttuk. Hadi bakalım devam. bir bölü bir nokta altı yani on altı aynen yazdım. Devretme kısmını çıkardım. Devreden kadar dokuzu koydum. Artı arkadaşlar üç bir bölü üç ne demekti? üç kere üç dokuz. Bak üç bir bölü üç demek. üç kere üç dokuz bir daha on bölü üçe eşittir gençler. Arada artı işareti arkadaşlar ya çarp, yani çarpı işareti yoksa artı gibi düşüneceksiniz. Tamam mı dostlar bu soruyu? O zaman buraya on bölü üçümü yazdım. Kapattım. Eksi iki bölü iki dedim. Şimdi düzenliyorum dostlarım. Burası kaç geldi? Burası yirmi yedi geldi. Arkadaşlar her tarafı dokuza bölsem burası on, burası üç gelmeyecek mi? Yani o zaman burası üç bölü on geldi. Artı şurası on beş. on altıdan çıkarsa on beş. üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Yani o zaman burası bir bölü beş bölü üç artı on bölü üç mü yaptı? Üzerinde eksi iki bölü iki. Düzenliyorum dostlarım. Şimdi şu ifade şurası arkadaşlarım on beş bölü üç değil mi? Yani on beş bölü üçte beş değil mi? O zaman burası arkadaşlarım üç bölü on artı bir bölü beş yapmadı mı? Üzerinde eksi iki var bölü iki. Şimdi devam ediyorum dostlarım. Payda eşitledim. Burayı iki ile çarptım. Yani o zaman ortak kesir yazdım. üç artı iki ile bir iki bölü on üzeri eksi iki bölü iki. Gençler şurası beş bölü on yapmadım. Yani beş bölü onda bir bölü iki diyelim arkadaşlarım. Üzeri eksi iki bölü iki. O zaman dostlar şu eksinin anlamı ne demekti bu eksinin anlamı? Tabandaki ifadeyi ters çevir demekti. O zaman ben bu ifadeyi ters çevirirsem iki olur. Üzerinde iki var. Bölü iki dersem bu da dört bölü ikiden cevabınız da iki gelmiş olacaktır dostlar. Bakın kademe kademe basamak basamak yazdım. Önce parantezin içi diyeceksiniz. Sonra devir ondalık sayıyı ne yaptım? Ondalık sayıya çevirdim. Ondan sonra arkadaşlarım dört işlem olacaktır. İşlem hatası yapmazsanız da çok ama çok soruları rahat çözebilirsiniz. Geç.